Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve yeni bir öğle yemeğiyle bugün karşınızda olacağız. Bugünkü öğle yemeğimizde Hatay'ımızın Belen ilçesi var arkadaşlar. Oraya meşhur e, Belen tavası var. E, onun yemeğini yapacağız ve bu güzel menüyü sizlerle paylaşacağız. Bu arada fayansta ise e, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. E, balkonumuz oldu, e, dış cepheler oldu, içeriler fayanslar oldu. Yani hemen hemen bitti diyebiliriz. Son olarak e, balkonun denizlik diyorlar herhalde. O denizlikler kaldı. Şu anda onlar yapılıyor. Son e, yarın ya da diğer gün filan bir iki güne e, bir şey kalmaz diye düşünüyoruz inşallah Allah'ın izniyle. Ve yavaş yavaş yine size e, bitmeden önce de güzel bir e, çekim yapacağım. Şu dış cephe e, dediğim gibi her zaman daha önce de söylemiştim sizlere, ben balkonun e, direklerini çok merak ediyordum nasıl duracak diye. E, balkonun direkleri oldu, alt fayans oldu. Şimdi ufaktan yine dış cepheye çekeceğim ve ondan sonra yemeğimize doğru yeniden geçeceğiz inşallah arkadaşlar diyerek yavaş yavaş hem e, fayanslarımıza hem de yemeğimize doğru. Ve gördüğünüz gibi e, direkler aynen bu şekilde ama şu an macun sürüldü aralarına. Macun sürüldüğü için tam kendini e, belli etmiyor. Ama diğer e, iki direkler, üç direkler ise daha macun sürülmedi. Sadece bu sürüldü. Şu. Öyle bir görüntü oldu ki gerçekten bir süs gibi. Direkler süs gibi oldu diyebiliriz. Ben çok beğendim gerçekten arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve bu arada onlarla beraber e, merdivenler, basamakları da geldi. Basamaklar da yapılmaya başladı. Aslında bugün sadece basamaklara başlandı. Basamakları da e, bu şekilde seçtik. Şöyle tam detaylı göstereyim sizlere. Bu renkte seçtim ben fayansları. Tam beyaz seçmedim. Bu daha güzel olur diye. Ve ayrıyetten de e, merdiven bir de balkon kenarları için, yani alüminyum diyordum ben ama e, şöyle demirler daha sağlammış. Yani çocuklar için hem e, Mustafa için hem de yarın diğer gün abimin çocukları, ablamın çocukları geldiği zaman yukarıya çıktıkları zaman şu demirler çok sağlam arkadaşlar. Gerçekten bu demirler hepsinden önemli. Daha sağlam. Çünkü şöyle göstereyim sizlere. Bu alüminyum böyle değil. Bakın hiç sallanmıyor bile. Böyle tüm gücümle sallandığım bile hiç sallanma yoktur. Ya bu e, şekilde bu sağlamlıkta bir demir düşünüyoruz ama e, tabi deseni farklı olacak. Bu o kadar eski olmasına rağmen şuralardan ama gerçekten yine tüm gücümle yaptığım zaman bakın Gerçekten çok sağlam. Bunlardan düşünüyoruz. Anne ben diyorum ki ya dediğim gibi yukarı demirler var ya.
He.
Bu senin demirlerin çok sağlam. Bu demirler gerçekten çok sağlam.
He. Onu.
Bunlar olmazsa olmaz bu demirler.
Tabii ki yıpratma yap bunları geri ver şey yapacağım.
Dediğimiz gibi arkadaşlar işte e, direkler aynen bu şekilde oldu. E, tam detaylı sizlere paylaştım bilmiyorum. Biraz hızlı geçtim ama son olarak şöyle uzaktan daha bir daha sizlere bir göstereyim. Ondan sonra da şimdi yukarıda bayağı bir çalışma var. Yukarı çıkmak istedim ama ustalar e, yerleri yaptıkları için şimdi basılmaz dedi. Şöyle tam göstereyim sizlere gerçekten. Ee, aslında tam şu an her taraf macunlu. Macun bittikten sonra, silindikten sonra da tam görüntü kendini gösterecektir diye düşünüyoruz. İnşallah o günleri de sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Ve menümüze doğru yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Çünkü Senem Sultan'ın videolarda yemekleri olmazsa olmaz.
He.
Hani izlenmez.
Yani.
Ee, bu Hatay'ımızın e, Belen ilçesine bağlı e, Belen tavası diye biliniyor arkadaşlar bizim burada.
He.
E, gerçekten güzel bir tepsi, yani tepsi etimiz var, bir de Belen tavamız var.
He. Aynen.
Tepsi etimizi sizlere daha önce paylaşmıştık. Bu da e, Belen tavamız. O Antakya'nın meşhur tepsisi. Yani Hatay'ın, Antakya'nın meşhur tepsisi. Bu ise Hatay'ın Belen ilçesinin meşhur tavası deniyor. Bu güzel menüyü de e, daha önce hiç sizlerle paylaşmadık. Bu defa paylaşmak istedik. O tabaklar ne yani?
Şeyi ayrı ayrı doğrayacağım. Sonra hepsini koy- koyacağım ya.
He, bu fırında değil mi anne oluyor?
He. Bu fırına atılacak.
Fırına atıyorum bunu. He. Bu zaten karışık, zebzeli karışık yani.
He.
Biberi, domatesi falan aynı şekilde.
<clears throat> Aynen.
Et olarak ne bunda et?
Ufak ufak doğranacak. O biraz iri ya.
He.
Bunu biraz daha ufaltacağım.
Bu biraz Ahmet abi dedi ki yani dinlendirseniz biraz daha iyi olur dedi de.
Neyi?
Eti.
E, zaten dinlenmiş de bu et.
Dinlenmiş.
He, ama şimdi hemen fırına atmayacağım. Bir yarım saatte öyle birbirini yiyecek şekilde bırakacağım. Sonra fırına atacağım.
Hmm. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar gerçekten e, bu arada e, iki gün önceye kadar e, ailece bir rahatsızlandık. Bir gribe düştük.
Hepimiz grip olduk.
Çünkü e, şöyle bir şey, soğuk, çok soğuklar vardı. Soğuktan sonra sıcak havalar geldi.
He.
Daha önceki videolarda size bahsetmiştim. E, bu videoda da bahsediyorum sizlere. E, henüz şöyle bir şey kendimize gelemedik. Yani çok şükür yine biraz daha iyiyiz. Bu arada ses fazla gelmeyebilir. Biraz daha kendim yaklaşıyorum. Ee, henüz tam kendimize gelemedik. Şöyle bir şey, grip ama biraz ağır grip. Vücudumuz, kemiklerimiz ağrıyordu. Hani diyeceksin şimdi e, korona falan olmadınız inşallah. Yok, hayır, öyle bir şey yoktu.
Yok, çok şükür yok.
Çünkü gittik biz hastaneye. E, gribe düşmüşüz. Yani bu hava değişiminden dolayı.
E, ben kendim gittim. Annem iğne vurulamıyor çünkü tek böbrekli olduğu için. Onu e, çok şükür ki annem ağır geçirmedi. Ben biraz e, kemiklerim çok ağrıyordu benim. Çok ben ağır düştüm. Çünkü bu e, inşaat olduğundan dolayı bir içeri bir dışarı, bir içeri bir dışarı. Ondan çok hastalandık. Ben gittim, benim boğazlarıma kadar enfeksiyon oluyordu. Çok şükür bir iğne falan vurulduk. Yavaş yavaş kendimize geldik. Şu an sadece bir bel ağrısı var. Belimiz ağrıyor ama çok şükür Allah'ın izniyle e, onu da atlatırız inşallah ilerleyen günlerde.
İnşallah, inşallah.
E, gerçekten inşaat da zor arkadaşlar. E, biz daha önce yapmadan önce bu kadar bilmiyorduk ama çok zor. Gerçekten çok zor. Hani yapımı zor. Emek zor.
Bir de kış, kış, kış soğuk.
Ayrıyetten kış havalar soğuk zor. Ee, ya bayağı bir teferruatı var. Getir götür zor. Şu eksik zor. Bu eksik, şu oldu, bu oldu falan derken yani yapanlar, inşaat yapanlar bilir. Gerçekten daha önce yapanlar bilir. Gerçekten çok zor. Belki biz daha önce yapmadığımız için belki böyle bir şey oldu. İlk defa yaptığımız için böyle olduğu için bize belki daha çok zor geliyordur. Ama çok şükür ki sona doğru geldik inşallah. Bitime doğru geldik. Bunlara ince ince neden doğruyor?
He, ince ince olucu bunlar şey biraz.
He.
Elin ha.
Hı. Ben bilmedim. Önce kuşbaşı doğrattım.
He.
Olmadı.
Yok iyi böyle yapıyor.
He, yağı da var değil mi anne içinde?
Ayağı var.
He, içinde yağlı ya.
Yağlı.
Bunu yeni mi alırsın baba?
He. Bu misafirimiz Zeyye yengemiz de burada. Daha önce Yaşar'ı da oğlunu da çıkardım. <laughs> Oğlum da geldi biberliği vurdu.
Vallahi.
İnşallah kısmet bu sana alır Zeyye yenge. Bizim köyümüzde Zeyye yengemiz akrabamız.
İnşallah baba.
Bugün misafirimiz.
He.
Diyorum Senem Sultan hep övgüler yağıyor, övgüler yağıyor. Hiç bize övgüler yoktur. Hep Senem Sultan, Senem Sultan. Videoda olmazsa olmaz.
He.
Kıskanmaya başladı artık. Bize de biraz övgü. <laughs> Eyvallah razı olsun gerçekten. Hani yorum yapanlardan e, bazen anneme okuyorum yorumları. Yani Allah razı olsun annem gerçekten o yorumlarınız e, duyduğu zaman gerçekten hepinizden Allah razı olsun diyor.
Allah razı he, yeter o. Allah razı olsun hepsinden.
Çok teşekkür ediyor. Sağ olun. E, sizin de gönlünüz güzel arkadaşlar. Allah razı olsun. O yorumları yapacak yani söyleyecek bir şeyimiz yok gerçekten. Çok güzel yorumlarınız var. Allah razı olsun hepinizden. Ezan sesi için e, yorumlar yapmışsınız. Elimden geldiğince çünkü ilk videolarda bir iki defa ezan sesini paylaşmışım sizlere.
Sen dedin de. La bes böyle.
E, ondan sonra da güzel yorumlar geldi. Hani yurt dışında olsun, yurt dışındaki bizim e, gurbetçilerimiz, bizim burada ezan sesi, e, ezan yani camiler var ama ezan sesi dışarı verilmiyor diyorlar. E, ondan dolayı hasret kaldık diyorlar ezan sesine. Ondan sonra da buna istinaden ben her zaman videolarımda elimden geldiğince sizlere ezan sesini paylaşmaya çalışıyorum.
Elin iyileşti mi? He. İyileşti çok şükür.
Ee, güzel oluyor. Hem kendim e, istiyorum hem de sizler de çok istiyorsunuz. Ee, bir de bizim buradaki Kırıkhan ilçesindeki hocamız çok güzel ezan okuyor. Onu da e, çok övgüler yağıyor. İnşallah daha önce de videolarımda söyledim, söylemeye devam ediyorum. Bu virüs hastalık azaldığı zaman inşallah gideceğim. Bizzat yakından sizlere paylaşacağım inşallah arkadaşlar.
Kadire ete yolladı. Abi bir kadar قبلك ترى.
Geçen
Unuttum valla Mehmet.
Hı.
Hı-hı.
İbrahim kıza vereceğim herhalde.
Hı.
Yatar öğlen kafayı vurdum ama Musti kalkmaz.
He.
Evet.
Saati belli artık, alışmış ya saatine.
Tabii.
Saati belli.
Eline sağlık. Umm Ahmet, Umm Ahmet. Elim kalasın kurtulursun canım.
Musti Paşa yatıyor, Musti Paşa içeride. Uyku zamanı Musti Paşa'nın. Havalar güzel zaten. Narlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu narlar ee, ta yazdan kalan narlar. Ya kurban olayım Rabbime. Yani düşünün, bu nar böyle kaldığı zaman bir sene boyunca hiçbir şey olmuyor. Şimdi bunu açıyorum, böyle içinden aynı şekilde narı yiyorsunuz. Rabbimin nimetleri işte, kurban olduğum Rabbim. Şimdi ateş havlıyor, bakın ateş havlıyor. Şöyle bir şey daha var. Bu bizim köpeğin de en büyük şeyi neden böyle oluyor? Şöyle söyleyeyim sizlere. Dışarıdaki küçük çocuklar çok kızdırıyor kendisini. Şu aradan kendini görüyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Yani korkutmaya çalışıyorlar ateşi. Ondan sonra da ateşi bu şekilde böyle daha çok kızmaya başlıyor. O, o yüzden de ateşi bırakmak istemiyorum fazla. Ha, elimden geldiğince kendisini gezdiriyorum. Dışarılara gezdiriyorum falan. Ama e, dışarıdaki küçük çocuklar yüzünden bu hale geliyor aslında ateş. Daha önce ama ilerleyen günlerde biraz daha uysal olacak. Çünkü ilk inşaatçılarımız geldiği zaman buraya inşaatçılara çok havlıyordu ama şimdi inşaatçılara alıştı mesela. Eskisi gibi değil.
Gitti diyor.
Eyvallah, elhamdülillah.
Şimdi doğrama aşaması en son anne tarifi zaten hepsi belli.
He. Hepsini ayrı ayrı koyuyorum ki ondan sonra hepsini şey karıştırınca.
He. Biber, soğan zaten, domates.
Hı hı.
Hepsimiz orada. Baharatlar zaten orada.
Aynen.
Hem atar hem de yersiniz akşamı.
He. İnşaat bitsin. Anneme gideceğim.
Böyle ince ince hepsini doğruyorsun değil mi anne?
He, evet.
Yok güzel.
He. Ne yenge sen hiç izlemedin annemin yemeklerini o zaman.
Yok.
Yaşar'da var, bir gün izle bak sen.
<laughs>
Sen orada görüntülerde izle ne yemekler var. Sen kaçırırsın, bütün yemekleri kaçırırsın sen.
Abi, abi.
<laughs>
Gelmiyorum anam da bu durmuyor orada.
He.
Geldim yemeklerine bakarım.
Gel her zaman.
He vallahi mi? Hele otursunlar.
He.
Her yemek yapınca.
Biraz inşaat mişaat var ya, bu yüzden biraz işte.
He bitsin oğlum. Ha diyor az kaldı anne.
He.
Az kaldı inşallah inşallah.
Vallahi hepimize yoruluyor inşaattan.
Vallahi biberli güzel olur
He, çok güzel biberli. Biberli hiç.
Hani bugün menemen yapıcıdın.
He, gündüz yapacak inşallah.
Gündüz yapın, ha biz de geldik.
İnşallah.
He inşallah. Yaşar dedi, Yaşar bir gün dedi ben de yemek yapayım dedi, beni de çek dedi. Dedim gel yap yeter ki çekerim seni.
Sen gel yap, ben yaparım.
<laughs> He.
Yaşar keyif almam gel. Güzel yapıyor.
He, mangal güzel yapıyor.
Ha vallahi.
He. Ahmet abi de, Ahmet abiyle de bu arada arkadaşlar, Ahmet abiyle e, yeni bir yemek gelecek inşallah. Onu da ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağız. Ahmet Şef ile ilgili. Daha önce bir kebap paylaşmıştık bu arada. Dizime geçiyoruz. Aynen bu şekilde etler diziliyor. Domatesi. Sonra biberimiz.
Eline sağlık. Ümmü Ahmet.
Biber nasıl hamursa.
He.
Hı, bu da soğanımız.
He.
Domates hepsini koymuyorsun o zaman.
Koyucu.
Hepsini üstte.
Koyucu hepsini.
Hı hı.
Peki bu tandırda olmaz mı?
Olur, tandırı da yakarsan olur.
Olur.
Aslında var ya bu şeyi eti güveç olacak.
He.
Ya?
He, yok mu onlardan sizde?
Yok vallahi.
Yok.
O halbuki ucuz ha Ümmü.
Ya güveçte daha güzel olur. Ben vallahi yenge alıcıydım. Kaç kere gittim unuttum ben şeyde.
E, var var Ümmü.
Antakya'dan alıcıydım unuttum.
He.
Ne yaptın anne üstüne onu?
He. Ha, kekik.
Şey zahire.
E, vallahi bir tane ne al ha bunun kadar şeyle.
He, inşallah, vallahi düşünüyorum.
Vallahi.
He.
Alırsa.
Tandıra koysun anne.
He.
Hani karabiber mi?
He. Fazla değil.
Ha.
Az bir şey koyacağım. Hı. Biliyor. <laughs> Yemez ya. He.
He yapsın.
Şimdi bu fırında piştiği zaman zaten ister
He he.
Açıyorum o zaman fırını.
istemez.
Kızlar merhlesin.
Şimdi değil kızım, biraz sonra. Ha, biraz dinlensin.
Dinlensin biraz.
İçsin suyunu şeyini.
Hmm.
Normal zeytinyağı.
He.
Hmm.
Ha, böyle fırına gidecek işte.
Aynen bu şekilde fırına giriyor arkadaşlar.
Hı hı.
Eline sağlık Ümmü Ahmet.
Zaten domatesiyle pişici bu.
He.
Hı.
Ne yapalım?
Gidecek bir gün şeyin Ömer Usta'nın yanına da gidecek.
Ya Ömer Usta'nın yanında inşallah gideceğiz.
Hı.
Gelin.
Hı. Şey olursa üstüne de biber koyarım.
İnşallah. Köy hayatına.
Şimdi acı olur diye
He.
Evet arkadaşlar, e, uzun bir saat sonra <laughs> yemeğimize başlayacağız.
koymuyor.
Çünkü neden? Biz e, saat dört gibi beş gibi yemeğimizi yapmaya başlamıştık. Şu an saat sekiz buçuk. Bayağı bir geç kaldı. E, bu arada işçilerimize de e, lahmacun yaptırmıştık bugün. E, bugün e, dedik hani kalmazsa biz kendimize belen tava, geç kaldığı için kendimize belen tava yaptık. Ama e, köy işlerinden dolayı biliyorsunuz fayans işleri falan var. E, inşaattan dolayı da bayağı bir geç oldu. Yemeğimiz geç kaldı. O yüzden dolayı da e, bu saate kadar kaldı.
Fişini çekmişim ben.
Ayrıyetten e, çıkma yasağı falan olduğu için ilçeye gitmek zorunda kaldım. Derken derken bu saate kaldı. Saat sekiz buçuk. E, çıkartalım anne bakayım nasıl olmuş mu? Kıvama gelmiş mi? Hmm. İşte belen tavamız bu şekilde. Şöyle bir kaşıkla biraz şey yapsam şunu.
Altında etlerimiz var zaten.
Aynen bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi belen tavamız.
Bu ev usulü ama aynı belen tavanın yapımı.
Ee, e, dediğimiz gibi bayağı bir bu arada lahmacunları da e, ısıtmaya aldık. Geç oldu çünkü e, gerçekten kendimize bir türlü gelemiyoruz çünkü e, bayağı bir yoruluyoruz.
Ay bugün bugün çok yoruldum.
Senem Sultan ayrıyetten yazın diyordu koşturuyor koşturuyor ama kışın da e, inşaat.
He. E, mecbur.
Yani aslında var ya, kışın da inşaat çok zor ya. Kışın aslında hiç olmaz kışın.
Ya. Hadi ayran yap.
Yani <laughs> eğer bir şey düşünüyorsanız, inşaat falan düşünüyorsanız, ev yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar gerçekten kışın yapmayın. Yani var ya berbat.
Ya yazı da kışı da zor ya.
Çok zor, gerçekten çok zor. Ee, bir kere başladık artık e, bitirmek için biz de çabaladık çabaladık.
Ay.
Ee, bayağı bir yordu bizi. Soğuklar moğuklar dinlemedi. Dışarı içeri dışarı içeri. O kemik mi ateşe vereyim ben onu?
Hı.
Ha, onlar ateşe versin de yemek yendikten sonra.
Hmm. Uykun mu geldi anne? <laughs> Uykun mu geldi?
<laughs>
<laughs>
Gündüz yoruluyor, gece oldu mu uykumuz geliyor.
Ee, çok çok yoruldu gerçekten.
Hemen uyuyoruz.
He, ev yapmak kolay değil.
Ya.
Bu arada şeyleri nasıl? Beğendin mi? Ee, merdiven basamakları nasıl?
Ya, ya çok güzel.
Değil mi?
Oo, süper.
Merdivenin merdiven olduğunu şimdi <laughs> anlamış oldum. Önceden çok aşağıya bakıyordu merdiven.
Hı.
Ya anne sanki yorgun gibisin, durgun gibisin.
Hı.
Ne oldu?
Ya dalmıştım, dizim var ya.
Uyudun mu? Ne yaptın? Ben ilçeye gittim geldim.
Hı.
Hmm.
Çok güzel işte.
Az yapıyorum ayranı.
Ama hmm, acı.
Ben nasıl?
<laughs> Çok acı aynen, gerçekten çok
Çok acı oldu.
Bugün her şeyi acı yapıyorum ha yemekleri.
acı. Lahmacunu da acı yaptınız.
Yo, lahmacun da çok acı.
Çok acı, lahmacun da çok acı.
Ne yiyecek?
Hı hı. Ama işçilerimiz bayıldılar.
Aynen.
E ta onlar ye, anne onun için ıslak biraz.
Ya bizim burası bu taraf kesim. Hmm, bir de soranlar var. Ee, yeni abone olan arkadaşlarımız var. Neresi diye Hatay. Arkadaşlar. Bizim Hatay'ımızın zaten çoğu yemekleri acı. Acı olmazsa olmaz bizde bir de. Baharat falan çok bizde.
Baharat türleri bizde çok.
Baharatımız falan. Evet.
Hı.
Yani behriz tutmak imkansız.
Çok baharat falan.
Aynen.
Gerçekten acı olmuş. Bu boğazı yakıyor.
Hı.
Anne sen
E onu
Gerçekten.
sen git uyu anne git.
<laughs> Yok, tam dalmıştım.
Sen git git git. Tamam git git. Git git uyu uyu sen tamam tamam.
filme kaptırmıştı kendini o.
<laughs> Git tamam, ben de şunu yaparım.
Ama ben filme bir daha dalmıştım ki.
<laughs> Şimdi öyle bir şey ki annem çalışır çalışır ondan sonra bir e, böyle ufak bir sessiz bir zamanı bulduğu zaman hemen uyku moduna geçer. Hemen.
Ee,
Bunu da yapacağım.
ben hemen uyurum.
Daha halam
Şimdi videoya da kısa bir ara verdim. Biraz önce arkadaşlar anneme diyorum git yat, yok diyor.
<laughs> Ya.
Lahmacun yiyeceğim diyor. Lahmacun. <laughs> Yattım annem bugün.
Aynen kestirdi o biraz. Ya bak.
Kestirdi zaten saat yedi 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 buçuk gibi şey var, dizisi var kendinin.
Aa, işte ona göre ayarlıyor işte kendini.
Diziyi izlemezse olmaz. Çırpıcı yok mu?
Var da makinede çıkamıyor.
Ya arkadaş bizde de var ya.
Ses çıkarıyor bak.
Amusti. Yemek yemeyecek mi?
Bak domates de vereceğim bak.
Ha bak. Bak bak kebap var bak bak.
Heh, al.
Bak bak.
Onu vereyim mi?
İnat inat bak bak. Verme yeme senin enesi verme. Verme yemez.
Al oğlum. Al.
Git.
Hı.
Yeme git.
Hı.
Yeme.
Ama oturuyor, oturuyor, ayran vereceğim oğluma.
Yemesin yok. Yeme git. Git yeme.
Söyle sen git.
<laughs> Git.
Söyle git.
Sen git.
Sen git, yemedi.
Sen git.
Sen yemedi.
Yeme. Sen yeme. Bu belen tavasından zaten belen tavasından yiyemez ha.
Ye oğlum ye. Ha acı biraz ha.
He acı.
Ama etler çok güzel pişmiş. Belki etinden yer.
Hmm.
Acı mı acaba?
Ve arkadaşlar bir e, akşam yemeği diyelim artık. <laughs> Akşam yemeği oldu. Akşam yemeği videosunun da burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Musti yemesin.
Hmm.
Musti, la, şey de lahmacun da acı.
İkisi de acı olur.
Yiyebiliyor mu?
Hmm.
<laughs> Musti.
Ya yiyor mu?
Yiyebiliyor mu? Git. Hadi git buradan.
Gel. Gel oğlum.